Nasıl yapılır hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Samsung Galaxy S8 veya S8 Plus'ta GIF animasyonları nasıl oluşturabileceğini göstereceğiz. İlk kez geçen yıl Galaxy Note 7'de görmüş olduğumuz GIF animasyon oluşturma özelliği sayesinde ekranın belirli bir alanını S Pen'le çizmek ve daha sonra o alanda oynatılmakta olan görüntüyü kısa süreliğine kaydederek bunu bir GIF animasyona dönüştürmek mümkün oluyordu. Samsung bu özelliği Galaxy S8 ve S8 Plus'a da taşıdı. Galaxy S8 veya S8 Plus'ta bulunan kenar ekranı panelinden görmüş olduğunuz akıllı seçim bölümüne ulaşabilir ve burada yer alan animasyon seçeneğini seçerek buradan GIF animasyon oluşturma işlemine başlayabilirsiniz. Biz bu videoda bir YouTube videosu kullanacağız ve bu YouTube videosundan seçeceğimiz bir bölümü animasyona dönüştüreceğiz. Öncelikle akıllı seçim aracını açıyoruz ve buradan GIF animasyonu seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ekrana bir kare geldi. Bu kareyi köşelerinden sürükleyerek video alanını tam olarak kapsayacak şekilde ayarlıyoruz. Seçim alanını YouTube videosunun oynatılmış olduğu pencerenin alanlarına gelecek şekilde ayarladık. Şimdi öncelikle YouTube videosunu başlatalım. Daha sonra da kaydete basarak animasyon kaydını başlatalım. İstediğiniz yerde durdur düğmesine basarak kaydı durdurabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kaydetmiş olduğunuz görüntü animasyon şeklinde ön izleme penceresinde oynatılıyor. Buradan isterseniz çiz diyerek videonun üzerinde belirli bir alanı çizebilir, belirli düzenlemeler yapabilirsiniz. Veya paylaşım aç diyerek seçmiş olduğunuz bu GIF animasyonu başka ortamlarda paylaşabilirsiniz. Kaydet diyerek de söz konusu animasyonu telefonunuza kaydedebilirsiniz. Oluşturmuş olduğunuz animasyonu galeri uygulamasında görebilirsiniz ve buradan da dilediğiniz gibi düzenleme işlemlerini yapabilir veya paylaşımı gerçekleştirebilirsiniz. Nasıl yapılırdan bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.